Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Sedat'ın hapishane korkusu sürerken ölen işçinin karısı Sedat'tan şikayetçi olmak istemez. Ama Nalan'ın yaşadığı bu korku onu çok etkileyecek, hamilelik haberine bile sevinemez. Öte yandan Rafet Sedat'a yine güvendiğine pişman olurken Cavit'in yayınladığı haberle iyice sarsılır. Cavit'in tüm bunlara sebep olması ve Koroğlu şirketini uçuruma sürüklemesi, artık Rafet'in de Cavit'le uğraşması gerekecek. Cana'ya gelecek olursak Adil Bey yine merhametine yenilecek ve Cana'ya yardımcı olacak. Bu da yine Adil ve Feride'nin arasını iyice açar. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Camdaki Kız dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.